Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte burada görmüş olduğunuz defteri e, böyle zaten boyanık. Şöyle içinde boyadım, dışı da boyalı. Ben buraya da yıldızları da ekledim zaten. Gezegen eklemek istiyorum sizlerle birlikte. O zaman hemen başlayalım. Evet. Evet, hemen fırçamı alıp geldim. Şimdi burada şimdi ben buraya şu ortaya bir tane gezegen çizmek istiyorum. Bakalım şu dışarıdaki gezegenlere. Pembe, sarı ve mavi var. Bir de mor var. Hangi renk gezegen yapmamışım? Yeşil yapmamışım. Yeşil renk gezegen yapacağım. Evet. Şöyle. Tam kapağın ölçüsünde yapmayı düşünüyorum. Hatta bu yeşil gezegen işte bizim galaksimizde olmayan bir gezegen. O yüzden ben bu yeşil gezegenin etrafına bir de e, halka ekleyeceğim. Hemen başlayalım o zaman. Su döktüm. Yeşilimizi alıyoruz. Şöyle su döktüğüm yere koydum. Biraz daha alalım. Ki biraz sulu olsun diye. Diye başlıyorum şöyle gördüğünüz gibi. Bu gezegeni çizeceğim bu videomda. Dediğim gibi. Böyle çizdiğim yerleri taşırmamaya çalışarak dairemizi boyadım. Böyle. Işıkta şöyle göstereyim. Böyle. Tabii ben bu yeşil biraz daha açık renk de yapabilirim ama gayet güzel oldu. Ay gibi bazı işte noktalar yapabilirim. Onları da biraz açık bir renk, yani beyaz yaparım. Evet. Şimdi böyle oldu. O zaman bu biraz kurusun. Sonra halka ekleyelim. Evet, biraz kurudu. Şimdi şöyle açık bir yeşil yaptım. Şimdi karşılaştırayım size hemen. Şimdi koyayım şuraya. Bu normal yeşil, bu da açık yeşil. Böyle bir yeşil oluşturdum beyazla. Bu beyazla. Şimdi şurada şu e, kağıtlara değdirmemeye çalışarak bir halka çiziyorum. Burada şöyle arkasından geliyor. Yani gözükmeyen tarafları da olacak. Biraz da buna batırayım.
Burada biraz yer dar olduğu için pek olmadı sanki ama şu böyle oldu. Yani şu anda ters tutuyorum. Işığı da getireyim. Böyle oldu. Normalde yakından daha güzel gözüküyor ama bilmiyorum oradan nasıl, kameradan nasıl gözüküyor. Evet, böyle oldu. Ben yani biraz daha koyu renk gözükebilir. Böyle oldu. Bence çok güzel oldu. Şimdi hemen biraz kuruması lazım bu işlem için. Yani özellikle şunun birazcık kuruması lazım. Kuruduktan sonra da yapabilirim. Buna aydaki gibi daireler ekleyeceğiz. O zaman hadi biraz kurusun bu. Evet, biraz yaptım. Bir de kalemle üstünden geçtim. Sonucu şu anda böyle oldu. Bence çok tatlı ve şirin oldu şöyle. Yani bence gayet güzel oldu. Bilmiyorum, belki biraz alçaktan olmuş olabilir. Ama yani şey çizgisi, halkası biraz alçaktan olmuş olabilir ama bence çok güzel oldu. Şimdi o zaman diğer bir tane daha yapıp yapmak istiyorum. Gezegen. Şuraya. Şöyle köşeye, zaten biraz burası kötü oldu. Küçük bir tane de buraya gezegen yapmak istiyorum. Çok küçük. O zaman hemen onu yapmaya geçelim. Evet, onun dairesini nasıl çizeceğimi bilmiyorum ama sadece bunu bulabildim. Bununla yaparım diye düşünüyorum. Yani evet. Buna halka çizmeyeceğim. Biraz daha küçük olmalı. Kendim çizdim daireyi. Çünkü diğeri çok büyük oldu. Böyle bir daire çizdim. Zaten boyayınca o çizgi gözükmez. O zaman hemen boyayalım. Ee, hangi renk boyayacağımı da söyleyeyim sizlere. Aslında daha karar vermedim ama sanırım kırmızı boyayacağım. O zaman hemen geçelim. Evet, ben karar verdim. Kesinlikle kırmızı boyayacağım. Biraz daha fazla vakit oldu. O yüzden ben hemen kırmızı boyayıp bu gezegende sonrasında geliyorum. Evet, bitirdim. Ama yine de pek kurumadı. Şöyle düzünü çevirerek göstereyim. Bütün defteri göstereceğim şimdi. Böyle bir kırmızı oldu. Burada da böyle bir yeşil oldu. Bence böyle çok güzel oldu. Hemen dışına dönelim pek. Şöyle koyayım da kurumadığı için. Dışı da böyleydi. Bunu ben boyadım direkt hepsini. Burasını görmüştünüz rengi. Aynı o renkti burası da. Böyle oldu. Bence çok da güzel oldu. Böyle. Bu videomuz burada sona erdi. Defterimizi de tamamen tamamladık. Hala kanalıma abone olmadıysanız aşağıdaki abone ol tuşuna basmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.